Yapmaktan en keyif aldığınız şey ne?
2 senede 3 senede bir Maraş'a gelmek. Daha önce sizi zaten izliyorduk. Denk geliyordunuz YouTube'dan. Bugün de burada karşılaştık. Hanımı dedim bekleyin burada. Bir dedim röportajı verelim. Bir de bizi izleyelim. <laughs> Bugün de güzel bir atmosfer var burada. Artık konserim var. Başka şeylerim var. Hoşumuza gitti. Yarın da dönüyoruz. Çok iyi denk geldi yani. Burada olmaktan keyif alıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Umarım çok güzel vakit geçirirsiniz.
Çok sağ olun. Size de çok kolay gelsin.
Yapmaktan en keyif aldığınız şey nedir?
Ailemle vakit geçirmek, ailemle zaman geçirmek. En çok sevdiğim şey onlar.
Aile bu dünyadaki en kıymetli şeydir.
Tabii ki, tabii ki evet.
Senin en keyif aldığın şey ne peki?
Vallahi babamla birlikte çalışmak.
Birlikte çalışmak, oynamak da sanırım.
Evet.
Az önce fuar alanında oyun oynuyordun. Fuar alanındaki oyun kısımlarını beğendin mi?
Çok beğendik.
Çok eğlenceli.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Sen fuarda en çok neyi beğendin?
Oyuncakları.
Oyun alanı çok güzel sanırım.
Evet.
Luna Park'a gittin mi?
Evet.
O da eğlenceli mi?
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Yapmaktan en keyif aldığınız şey nedir?
Motor sürmek.
Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli, çok aksiyon dolu bir şey.
Çok hızlı yapmıyorsun inşallah.
Yapıyorum.
Yapıyorsun. Ama şehir merkezinde değil herhalde.
Şehir merkezinde. <laughs> Tek tekere çekmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Yine de dikkatli kullan diyelim biz sana.
Bu aralar biraz dikkatliyim. Son bir kazamdan sonra dikkatli olmaya karar verdim. Ama en keyif aldığım şey motor sürmek yani şu hayatta.
Teşekkür ediyoruz, ağzına sağlık. Yapmaktan en keyif aldığın şey nedir?
Yapmaktan en keyif aldığım şey kuzenlerle böyle arkadaşlarla akşamlar olsun bir böyle gezmek olsun, böyle yerlere gelmek. En çok bunlardan keyif alırım yani. Akşama kadar zaten çalışıyoruz sürekli. Sabah akşam hafta içi, hafta sonları bir pazar günler oluyor. Onunla da böylesi aktiviteler yapmak.
Kankalar candır.
Kankalar candır her zaman.
Peki teşekkür ederiz, sağ ol. Ex deyince aklınıza ne geliyor?
Sahtekarlık.
<laughs> Bazı yaşanılmışlıklar var sanırım.
Çok fazlasıyla.
Buradan bir mesaj iletelim.
Eksler olsun ya.
Peki teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Bir ünlüyle bir gün vakit geçirecek olsanız bu kim olurdu?
Gerçekten şu anda hayatta olmasını çok isterdim. Ferdi Tayfur tabii ki. Onunla bir gün vakit geçirmek isterdim doğrusu.
Herkesin çok beğenerek dinlediği bir sanatçı.
Evet, herkesin severek dinlediği sanatçıydı. Daha doğrusu bizim zamanımızda çok seviliyordu. Onun şarkılarıyla büyüdük. Onun şarkılarıyla aşık olduk. Sevdik birbirimizi. Ne bileyim, o bir başkaydı ya. Allah rahmet eylesin. Özletiyor kendini. Çok özel bir insandı. Mekanı cennet olsun. Rabbim ağrıtıp incitmesin inşallah. Hep çok sevildi. Sevilecek de. Bundan sonra da sevilecektir yani. Yeri doldurulur mu? Hiç zannetmiyorum. Hiç yeri doldurulmaz. Ama ailesi tarafından çok rencide edildi. Yani bunu da belirtmek isterim. Onun evlatları gerçekten, Türkiye onun evlatları ya. O Kendinin gerçek evlatları onu hiç hak etmemiş. Yani sesim bile titriyor. Nasıl söyleyeyim? Çok seviyorduk ya.
Bayağı da hakimsiniz sürece.
Oo, çok takip ettik. Günlerce ağladım yani. <laughs> Evet, çok sevdik. Çünkü insanın hayatında ilkler hiç unutulmuyor. O da bizim ilkimizdi yani. Mesela onun şarkısıyla eşime ben hediyeler ettim. O bana karşısında gönderdi. <laughs> Yani onunla sevdik, onunla sevildik. Evet, bu fuarda gerçekten yani onun şarkılarıyla olsun, şeyleriyle olsun çok özlem doluyuz. Allah'ım rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Ex deyince aklınıza ne geliyor?
Ex deyince aklıma sevgilim geliyor. Bize çok şeyler yaşattı. Çok üzdü. Çoğu geceler uyutmadı. Yani hayatımıza mal oldu diyebilirim. Bir gençlik harcadık.
Ayıp değil mi ama yani?
Seçenekler, kendi hayat görüşleri. Saygı duyuyoruz herkese.
Hayırlısı olsun diyelim.
Amin.
Sizi üzüyorsa olmasının bir anlamı yok zaten.
Aynen öyle.
Ex deyince aklına ne geliyor?
Abla benim bir tane eksim vardı. O da şimdi izler burada. Aklımızdan çıkmıyorsun. Engelle kaldır, böyle boş sebepler için engellemeye gerek yok bence.
Aşk kazansın.
Bence de hemen engelimi kaldırıyorsun. Bak buradan <laughs> konuşuyorum sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Umarım geri döner.
Abla zaten gidiyor geri geliyor, gidiyor geri geliyor. Gel de gitme artık diyorum.
O da seviyor gibi.
Seviyor da yani güven problemleri var ablacığım.
İnşallah çözersiniz.
Çözeceğiz, çözeceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sen de buradan selam gönder de çözsün.
Gönderiyorum çocuğa, geri dön. Seni seviyormuş, güven problemlerini çözmek istiyormuş.
Evet hadi gel.
Alanı beğendin mi?
Çok beğendim abla, çok iyi.
Neler yapıyorsun burada?
Eğleniyorum abla konserde, oyun alanlarında, mesela çarşında gezerken, dondurma alırken mesela böyle söyleyemedim. Oynatıyorlar, meşhur şeylerimiz oluyor ya. Ondan.
Dondurmayla şov yapıyorlar, onu mu diyorsun?
Evet abla, onu söyleyemedim.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Teşekkür ederiz sana.
Evet. En büyük cimbom.
Teşekkür ederiz. Fuar alanını nasıl buldunuz?
Fuar alanı gayet güzel. Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu emeklerinden dolayı. Şu andaki yoğunluğu görüyorsunuz. Çocuklarımız eğleniyor. Fırat Görgel Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yıllar sonra bize bu fuarı kazandırdığı için.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Gayet eğlenceli, herkesin gelebileceği bir mekan. İkinci kez geliyoruz buraya, hiç sıkılmıyorsunuz. Yani sürekli gelebilecek bir alan. Çok beğendim, çok eğlenceli.
Peki önümüzdeki yıl fuarda ne olsun istersiniz ekstra?
Ekstra bir şeye gerek yok şu anlık. Benim için her şey şu an fazla ve yeterli. Daha da farklı şeyler de yaratılabilir.
Selam.
Gençler için genellikle, çocuklar için var sürekli. Büyük gençler için birazcık.
Peki önümüzdeki yıl hangi sanatçı gelsin istersin?
Hangi sanatçı gelsin isterim? Merve Yalçın gelsin.
Merve Yalçın'ı bilmiyorum.
TikToker ya. Evet.
Merve Yalçın gelsin diyelim o zaman. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Size sağlık. Fuar nasıl gidiyor sizce?
Çok güzel. Yani güzel oldu. Herkes için daha güzel oldu. Millet geliyor bu mesela Antep'ten olsun, Adana'dan olsun. Çok çok kişiler geliyor. Millet eğleniyor burada. Ailesiyle geliyorlar çok çocuklar için daha güzel oldu. Eğlenceli oldu. Hele de şeyden sonra, depremden sonra daha güzel oldu yani.
Motivasyon kaynağı oldu.
Tabii canım. Aynen öyle oldu vallahi. Çok güzel oldu. Bilmiyorum vallahi ben memnunum da ilk defa geldim yani ben buralıyım. Yani daha bugün geldim ben.
Fuar bitmek üzere. Önümüzdeki yıl fuarda ne olsun isterdiniz?
Yani yine aynı şeyleri beklerim.
Memnunsunuz.
Tabii canım.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim hanımefendi. Allah'a emanetsin.
Sağ olun. Ünlü biriyle bir gün vakit geçirecek olsanız bu kim olurdu?
Burcu Esmersoy olurdu kesin.
Neden?
Kendisini yıllardır takip ediyorum. Çok beğendiğim bir ünlü. O yüzden.
Umarım gerçek olur diyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Bu arada Ağustos fuarda sonlarına geldik. Yani bir aydır gelemiyordum iş yoğunluğu sebebiyle. Yani umarım daha güzel ünlülerimiz de gelir buraya. Çok beğendim. Çok kalabalık. Umarım yıllarca gerçekleşir. Teşekkür ediyorum.
Bir sonraki fuarda hangi sanatçı gelsin istersin?
Yani yabancı olabilir mesela.
Mesela örnek.
Jennifer Lopez gelebilir mesela.
Keşke.
Keşke. Ama mümkün değil.
Belki mümkün olur, bilemeyiz.
İnşallah. Temennim o yönde.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Bu yıl fuar nasıl geçti? Önümüzdeki yıl neler olsun istiyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Yani insanların daha cazipli, daha gelebilecek, ya sadece konsere değil, esnafların değişik esnaflar olması veya ne bileyim değişik ürünlerin olması, insanları cezbedecek ürünler gelmesi lazım. Yiyecekler olsun, ürünler olsun, bunların olması lazım. Ya konser olduğu gün veya konserde ziyade sanatçının ne kadar kaliteli olursa, sanatçı ne kadar iyi olursa o kadar daha güzel oluyor. İnsanlarımız daha o kadar çok heyecanla geliyor. Ama sanatçı biraz böyle şey olduğu zaman ne bileyim o insanlar onu dinlemeye de gelmiyor veya hiç gelen de olmuyor. Ama sadece sanatçıyla takılı kalmayacağız. Sanatçıya bağlı olmamamız gerekiyor. Esnafını da kaliteli yapmamız lazım. Burası bir eğlence yeri. Burası eğlence yeri olduğunu unutmamak lazım. Burası eğlence yeri olduğu için burada insanları, esnafları genelde bu sene çok sıktılar. Yani nasıl diyeyim, esnafa geldiler bunu yapma, şunu yapma, onu yapma. Böyle bir şey olamaz ya. Burası eğlence yeri mi? Burası eğlence yeri. İnsanlar buraya cenazeye gelmiyor. İnsanlar buraya nereye geliyor? Eğlenmeye geliyor. İnsanlar buraya niye geliyor? Mutlu olmaya geliyor. Ama bizim burada bir ekip kurmuşlar buraya. Bir ekip vermişler. O ekip nedense diyor ki ya bunu yapman, onu yapman, bağırman, çağırman. Böyle bir şey olamaz. Olamaz.
Daha az müdahale edilsin istiyorsunuz.
Daha az müdahale edilsin, insanlar eğlendirilsin, mutlu olsun. Ya bu insanlar buraya eğlenmeye geliyor, mutlu olmaya geliyor. Bunu da engellersen bu insanlara şey yapamazsın. Esnafın şeyini çoğaltmak lazım. Yani diyeceğim bu kadar. Yoksa fuar ebat olarak, büyüklük olarak çok güzel. Dükkanlar çok güzel, kaliteli yapılmış. Belediye başkanımıza sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Ama dediğim gibi esnafı da farklı esnaflar sokmaya çalışmak daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.